Hepinize selam gençler, glitch mlitch kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün biliyorsunuz bugün gelecek olan beşinci hafta görevleriyle Aquaman'ı açabileceğiz. Ve bir de Aquaman'ın yanında şu an görmüş olduğunuz tarzını da alabileceğiz. Bu tarz görevi ise Aquaman kıyafetini giyerken Vefakar Vadi Şelalesinden suya dal görevi. Bugün sizlere bu görevi göstereceğim ama tabii ki videoya geçmeden önce videoya like atarsanız ve kanala abone olursanız gerçekten çok memnun olurum. Bu arada aşağıdan da çekilişe katılmayı unutmayın. O zaman haydi hemen videomuza geçelim. Evet gençler, Aquaman'ın tarz görevini yapmak için hemen tam işaretimdeki Vefakar Vadi'ye gidiyoruz. Hemen konforlu kulübün zaten biliyorsunuzdur yerini. Girdap'ın olduğu şelaleye gidiyoruz. Evet gençler, şelalemize geldik. Eğer burası size açık değilse zaten yukarıda bakın geldi zaten bölge Vefakar Vadi diye. Bu şelaleden şöyle aşağı doğru atlarsak görevimiz sayılacaktır. Bu görev ile birlikte de Aquaman'in tişörtsüz tarzını açabilirsiniz. Evet gençler, bu videomuz da buraya kadardı. Bu videoda sizlere Aquaman'in tarzını nasıl açarsınız onu gösterdim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, bir de kanala abone olursanız gerçekten çok memnun olurum. Aşağıdan da çekilişe katılmayı unutmayın. O zaman kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.